Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere muhallebili bardak kek yapacağız. Tarifini sizlerle paylaşmayı düşündük. İlk önce malzemelerimizi sayalım. üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağımız var. bir paket şekerli vanilin, bir paket hamur kabartma tozumuz var. iki su bardağı un, üç yemek kaşığı kakaomuz var ve bardak kek, keklerimiz için de pet bardaklarımız var. E, muhallebimiz için bir litre süt, dört yemek kaşığı un, beş yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı nişastamız var ve bir pakette krem şantimiz var. İlk önce e, kek hamurumuzu hazırlayacağız. Hadi kek hamurumuzu ayarlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, kek hamurumuzun için ilk önce yumurta ve şekerimizi köpürene kadar çırpacağız. Yumurtalarımızı kıralım. Bir su bardağı şekerimizi döküyoruz ve köpürene kadar çırpmaya başlıyoruz. Yumurta ve şekerimizi güzelce çırptık. Köpürdü. Şimdi bir su bardağı yağımızla bir su bardağı yoğurdumuzu döküyoruz ve tekrardan çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, yoğurt ve yağ, yağımızı da çırptık. Şimdi un, kakaomuzu, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı bir kapta güzelce karıştırıyoruz. Ondan sonra malzememizin içine dökeceğiz. Malzememizi beraber karıştıracağız. Ondan sonra kek hamurumuz hazır olacak. Ondan sonra muhallebimizi yapmaya geçeceğiz. Önce şöyle bir karıştıralım. Güzelce karıştırdık. Şimdi ma güzelce döküyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, kek hamurumuzu güzelce çırptık. Bütün malzemelerimizi özleştirdik. Şimdi kekimizi bardaklarımıza dökeceğiz. Şimdi bir kepçe yardımıyla şu şekilde, aynen bu şekilde yarım dökelim ki kekimiz kabar, kabaracağı için dışına taşmasın. Bu şekilde bir tane daha alıyorum. Bütün kek hamur, kek malzememizi bütün bardaklarımızı eşit şekilde paylaştırdıktan sonra kekimizi on dakika daha dinlendireceğiz. Ondan sonra fırınımıza atacağız. Evet arkadaşlar, kek hamurlarımızı bütün bardaklarımızı eşit bir şekilde böldük. Bardaklarımızın kenarına, kenarına bulaşan kek hamurlarımızı sildik ki kenarları yanmasın. Şimdi yüz altmış derecede önceden ısıtılmış fırınımıza kek hamuru, kekimizi atıyoruz. yirmi beş otuz dakika pişiriyoruz. Ondan sonra muhallebimize başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebi yapımıza geçeceğiz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Şimdi ilk önce bir litre sütümüzü döküyoruz. Ondan sonra dört yemek kaşığı unumuzu döküyoruz. iki yemek kaşığı nişasta, beş yemek kaşığı şekerimizi de döktükten sonra muhallebimiz koyu kıvamı alana kadar, fokurdayana kadar karıştırıyoruz. Sonra muhallebimiz olduktan sonra soğumaya alacağız. Muhallebimiz soğuduktan sonra bir paket krem şantiyi döküp tekrardan çırpacağız. Sonra muhallebimiz hazır. Evet arkadaşlar, keklerimiz ve muhallebimiz oldu. Kekimizi on dakika soğumaya bırakıyoruz. Muhallebimiz soğuduktan sonra krem şantiyle çırpacağız. Ondan sonra keklerimiz soğuduktan sonra keklerimizin o içini oyup muhallebimizi birleştireceğiz. Ondan sonra afiyetle yiyebiliriz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz soğudu. Şimdi muhallebimizin içine soğuduktan sonra bir paket krem şanti dökeceğiz.
Döktükten sonra krem şanti ile muhallebimizi üç dört dakika boyunca çırpıyoruz. Güzelce özleştireceğiz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz hazır. Şimdi keklerimizi bardağımızdan çıkartacağız. Şu şekilde. Çıkarttıktan sonra bir kaşık yardımıyla kekimizin içini oyacağız. Şu şekilde. Evet. Kekimizin içine oyduk. Oyduktan sonra muhallebimizde kaşık yardımıyla kekimizin içine güzelce dolduruyoruz. Doldurduktan sonra yarım saat boyunca buzdolabında dinlendireceğiz. Ondan sonra afiyetle yiyebiliriz. Bir tane daha yapalım. Biraz karton bardaktan çıkarırken dikkat edin, kekiniz dağılabilir. Bu şekilde aldık. Aynı şekilde kekimizin içine oyuyoruz. Fazla inceltmeyin ki kekiniz patlamasın. Evet. Oyduk aynı şekilde. Aynı şekilde tekrardan kaşık yardımıyla kekimizin içine dolduruyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde muhallebili bardak kekimiz hazır oluyor. Evet arkadaşlar, muhallebili bardak kekimiz hazır. Sunumumuzu bu şekilde yaptık. İsterseniz bir buzdolabı poşetine koyup kalan muhallebinizi bu şekilde süsleyebilirsiniz. Ya da isterseniz bir bıçak yardımıyla kekinizin üstünü kesip bir kapak yapabilirsiniz. Sunumumuzu her türlü sunabilirsiniz. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdiden yapan arkadaşlara afiyet olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımızda, bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere.